Selam arkadaşlar. Yakında PES videosu gelecek dedim ve PES videosu karşınızdayım. Bugün ödüllerimizi şöyle alalım. Oho, gelsin ödüller. Ben bu oyunu çoktandır oynadığım için bir ara silmiştim. Yoksa benim kulaklık gücüm 3150 bir şeydi. Sildim. Yükledim 2992 şu an. Neyse bundan dolayı yani nedir biraz ilerideyim. Şimdi arkadaşlar bunu çekeceğim. Ama buradan şu renkli şeylerden bir tanesi bile gelirse like atıp abone olmayın lan. Bir tanesi bile gelirse. Çünkü o kadar eminim. Gelirse dur dur, yanlış mı dedim? Lafı düzelttim. Bu dandik şeylerden zaten geleceğinden eminim. Bunlar gelirse like atıp abone olacaksınız. Bunlar gelirse like atıp abone olmayacaksınız. O kadar eminim bunlardan geleceğine. Eğer buradan Muhammed Salah ve şu bu kimdir lan? Bir bakalım. Bir tane futbolcu. Burada bir tane futbolcu. Şu üçü. Bu Muhammed Salah. Otodan gösterdiğim bu. Bir de bu. Bunlardan üçü gelirse istediğinizi yapacaksınız. Şimdi 3, 2, 1. Bastım gitti haydi. Gelmedi. Like atıp abone oluyorsunuz. Sözünüzde durun lütfen. Oy, burada iyi şeyler de varmış arkadaşlar. Şimdi neyse bizim maçımıza geçelim. En son şu turnuvalardan oynuyorduk. Turnuvalarda da şeydeydim. Turnuvalarda da doğru bitirmiştik bu bölümü. İkinci yerine de geçmek istemedim. Şimdi futbol liginden devam ediyoruz. 9. klasmana yükselmişiz. Milan'a karşı. Bot değil değil mi? Bir bakayım. Bir bakmam lazım bot olup olmadığını. Tamam. Bot. Evet. Yok, bot değil, bot değil. Çünkü bot olsaydı Davinson Sanchez olmazdı. Ya sen esidin be. Pickford. Yerine şöyle Vitor bir yağ gelsin de.
Milan'a karşı Galatasaray. Hadi başlayalım. Oğlum Julian Alvarez. Oğlum sen yüksek reytingli olmasaydın var ya, seni satardım satardım. Çünkü Kolombiya Arjantin maçında, yani biliyorsanız bilmem. Kolombiya Arjantin maçında Davinson Sanchez Alvarez bir durduk yere mi ne için bilmiyorum. Gidip Davinson Sanchez'e hayatında hiç en büyük bir takıma gitmedi. Yani Davinson Sanchez'in gittiği takımda da Galatasaray'da var. Galatasaray bence yani tam o kadar da büyük değil de yine baya bir büyük bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde gitmiş bir takım. Dalga geçiyor öyle dediği için ve tüm Galatasaraylılar isyan çıkartıyor. Evet. Şimdi yoksa ben onu 7 alırdım, hatta satardım. Hadi. Bak, Van Dijk senin defansta olman gerekmiyor muydu? Şu Alvarez'e de gol attırasım yok. Şöyle hop. Cristiano. Suç yap bakayım. Adamım. Su. Şimdi dedim ki o şeylerden geçsin, videoyu başlatalım dedim, fazla geçmiş. Nuno Mendes, Ronaldo. Ama Nuno Mendes İspanya maçında of Neymar Neymar. Foul. Lan onu ben yapsam görürsünüz lan, hadi oynayın. Nuno Mendes yap şunu. Oh, onun yanından geçti. Sıkıntı yok. Yap şunu. Palmer. Palmer şunu kaleciye var. Kaleci hadi lan. Hadi göster marifetlerini. Hop. Şöyle çalımımızı da atalım. Lan çalım başarısız. Hayır. Tutun şu topu. Oğlum hakikaten bunlar botmuş lan. Hop. Bum şöyle. Bum. Oğlum kaleci seninle gol attıracağım lan. Şöyle bir çılgınlık yapacağım. Foul var. Şöyle bir çılgınlık yapacağım. Gideceğim kaleye Alvarez'i koyacağım. Forvet'i ise şu kalecimizi koyacağım. Bir ilk yarı olsun, ondan sonra koyacağım. Bakalım kalecimiz gol atmayı başarabilecek mi? Şimdi bakın. Bak ortası boş. Ortaya direkt atıyoruz. Şöyle orta. Palmer. La Palmer.
O uf, ama Cole Palmer dedin iyi bir şey ya. Ben daha PES videolarını atacağımı söylemediğim günlerde tam şuradan rövaşata atmıştı. Tam şuradan he. Tam buradan rövaşata gol atmıştı Cole Palmer. Hatta shorts videosuna getirebilirsem getirmeye çalışacağım. Yani atabilirsem atmaya çalışacağım. Cole Palmer. Bu adam kim diyor? 21 numara diyor. Cole Palmer. Palmer 24 numaraymış. 24 numara Cole Palmer. Hadi devam. Şöyle bir foul yapayım. Foul yapasım geldi ya. Kaleciye foul yaptılar. Lan hiç mi ahlak yok lan, insan kaleciye yapmaz. Hop. Gel lan, al topu kurtardın. Nuno Mendes, sen devam ettir. Şimdi çalım, hop hop. Hop şöyle. Hop. Heh, tamam. Şöyle Nuno Mendes sana atmaya çalışıyor. Nuno Mendes. Nuno. Hop. Şöyle topu engelleyelim. Şimdi kalecimizi forvete koyalım. Santrafor. Koydum arkadaşlar, şu an bakacağım. <laughs> Kaleci bakın Vitor Ba. Bia bakın. Kaleci olduğunu nerede ne kadar belli. Bak kaleci 40 oldu ha, 40 oldu. O kadar düşükmüş ki. Hop şöyle kalecimiz neredesin? Hop şöyle hadi hadi. Of, kaleciye bak. Bu kaleci mi o ne? Gören de kaleci demez ki, o neydi? 3-4 kişinin arasında nasıl gidiyor? Mendes çeker misin buradan şut kardeşim? Hadi. Uf, yandan. Ben şu kaleciye demişim. Bu kaleciye gol attıracağım ben. Kaleci neredesin kaleci? Kaleci nerede lan? Gören var mı? Ha, oradaymış, tamam. Tam forvette bekliyor. Hadi. Uf, kaleci bir anda dedim rövaşataya kalkıyor. Biraz yukarıda olsaydı kalkabilirdi çünkü sıçradı. Kaleci ben de topu iyi alır ya. Nuno Mendes hadi. Nuno Mendes ne yapıyorsun? Palmer. İleri hadi. Şu kalecimizi at. Oğlum ben bu maçı yenilsek bile ne bu kaleciye gol attıracağım ben. Zaten bottur, istesem 10 gol atarım. Hatta 10 gol değil de 6-7 gol atarım.
Oğlum şunu ileriye atın, durun. Ama bir şey geldi. Bitir. Aklıma bir şey geldi. Paslaşsak onlar hep bizim topumuzdan koşar ve biz de rahatlıkça böyle gol atarız. Kaleci helalsin lan. Bu adam kaleci mi? Tabii ki de santrafor. Daha çok PES videoların devamı için like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın Roblox videosu, diğer gün ise Minecraft geliyor. Her gün bir video, bir şey videosu gelecek. Bir oyun videosu. Haydi haydi neyse devam edelim. Ama iyi kaçırdı. Lan niye iyi kaçırdı diyorum. Var pas olmanı. Oğlum bu bizim oyuncu değil ki. Oğlum bugün ters yönünden mi kalktım? Niye her kelimeyi ya söyleyemiyorum ya da yanlış söylüyorum lan? Ama doğru. Hakikaten ben ters yönünden kalktım. Ama nasıl? Ben akşam benim çok sıcak Elazığ. Yani ondan dolayı ben akşam pencere yatağımın diğer tarafındaydı. Ben de ondan dolayı ters uyudum. Yani yastığımı gittim pencerenin önüne koydum. Hemen yatağımın hemen yukarısında pencere var, oraya koydum, püfür püfür estim. Sonra gece uyandım, donuyorum.
81 minutes.
Ondan sonra o pencereye geldim. Güzel kadını hazırladı, yapıştırdım. Hop şöyle. Uf! Uf! Ben hiçbir kalecimle neredeyse ceza sahası dışı ha. Değil mi? Ceza sahası dışı sanki. Sanki bir iki çizgi öne gelmiş. Yo, ceza sahası dışı. Hiçbir kaleciyle ceza sahası dışı atmadım şu ana kadar.
Number 16,
Bu kaleciyi biz 50 milyon liraya mı çıkarsak lan?
Number 22, Son Heung-min.
Hı? Oğlum verin lan lütfen. Lan dur, doğru, ben foul yapacaktım şu an. Şöyle bir yapalım. Oğlum bu botlar ya, botlara foul çok zor yapılıyor. Çünkü dakikada bir kaçıyorlar. Neyse şu topu şöyle alalım. Şimdi şöyle hop bum bum hop. Nuno Mendes hadi. İleri git, ondan sonra kaleciye pas at.
There will be 5 minutes added time.
Hadi. Gol. Kaleci dördüncü golünü attı lan. Kaleci bir maçta 4 gol attı. Helal olsun. Ve odur maç bitiyor. Haydi bitti. Bitti. Maçlar bir tamamlandı.
Helal olsun. Yani kalecimiz 4 gol attı. Şu kaleciye bak be, bir maçta 4 gol attı. Helal olsun. Hem de biri ceza sahası, birkaç tanesi ise üçü de yakından. Ya Pickford sen çık ya. Şurada 4 gol atmış kalecimiz var. Hele şuna bak. Nuno Mendes bile ne? 0 gol atmış baba. Bak şu an Alvarez 8 maçta santrafor olmasına rağmen 4 gol atarken o sırada bir maça çıkmış kaleci Vitor Baia. Daha nasıl isimse ben de bilmiyorum. De o zaman diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar ben geçen maçı bot dedik. Samu'nun babası geldi sanırım. Lan adam 3000 kaç. Neyse ben bu maçı güveniyorum alacağıma. Ama biraz zorlansam da. Ya da alamam mı lan, bu ne? Ben de eskiden Manuel Neuer verdi bu. Mesela şu Mbappe vardı sanırım. Şuralara bir bakarım. Yok daha da göremiyorum. İnşallah yenerim lan. Yani %50 yenme ihtimalim var. Çünkü adam bu abi bu ne? Hadi başla ya kardeşim ya. Senin bekleyeceğiz 2 saat. Şunları iyice açtı. Ba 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 ba. Hadi oğlum be. Sonunda sonunda. Tövbe tövbe. Ve maç başlayamıyor. Hadi oğlum. Heh. Ve maç başladı. Bir tarafta Galatasaray, bir tarafta Manchester United. İki takıma da en çok Galatasaray'da şanslar diliyorum. Ve başlıyor. Alvarez'den top başladı. Alvarez. Alvarez aşağı Messi. Messi Camavinga'nın içinden geçemiyor. Frank Ribery deliler gibi koşuyor. Frank Ribery. Frank Ribery yapamadı. İçeri. Ruben Dias. O son anda. Son anda oyuncu da kim? Bernardo Silva son anda kurtarıyor şutu.
Oğlum spikerlik yapmayı bırakın da oynayışıma bakalım. Hop. Hop. Oğlum dalın helal Ruben Dias. Hop. Hop. Bom. Şöyle bir çalım. Hop. Allah. Gel lan buraya. Hop. Helal olsun Cole Palmer. Oğlum biz bu maç iyi oynuyoruz lan. Hücuma çıkmamız lazım biraz. Bir %1 hücuma çıkma şey yapamadı. Çek şunu. Ah. Lan. Hayır. Palmer. Olamaz. Olamaz. Kesinlikle olamaz.
After 13 minutes.
Şöyle bir pazara yollayacaktım da olmadı.
Palmer.
Hayır. Hayır. Kaleci. Kaleci Allah senin. Gerizekalı vallahi bu kaleciler niye? Düneyindi sanırım. Dünenki Brawl Stars videosunda da böyle oldu. Yerimizde kalmalıyız bence.
Number 10, Lionel Messi.
Şöyle. Lan hayır. Hayır. Defansa koşun. Lan oğlum Bernardo Silva hızlıca pas at ya. Helal. Aşağı doğru, aşağı doğru olmadı. Şöyle. Hop. Şöyle hadi. Hadi. Of helal. Yani kaleci helal demeyeceğim. 4 şutta 2 tanesini yedi. Yani bu nedir? Ben kaleciysem bu kadar ya. Hadi hop. Hop. Pazara topu alsaydım pazara yollardım. Çünkü beşliğinden geçti gitti. Hop. Şöyle ileri atalım mı? Biraz hücum almıştık. 2 gol yedik. Tekrardan düzelttiğimizde ise şu an çok güzel oynuyoruz. Demek ki 3 bazı kişilerde böyle yapmalıyız. Oh. Yani oğlum ben orada başka birisinin olduğunu zannediyorum. Yani Messi'nin zannetmiyordum. Hop.
Hop ileri doğru hadi. Oğlum ya bunlar zamanı oynuyor. Hele şuna bak. Paslaşıyorlar. 2-0 öndeler diye zamanı oynuyorlar ya. Kardeşim. Palmer ileri şu Ronaldo'ya oynayın ya. Birisini oynayın işte. Tamam. Kvaratskhelia. Kelya. Uf. Ağlamayın lan. Lan bebe ağlıyor mu? Ağlama bebe. Sinirlerim bozdu da. Normalde hiç böyle bir insan değilim. Sinirlerimi bozdular ya. Ama şu hücumdan düzeltmem lazım. Bu ne lan Mbappe. Hadi lan yiyorsa oradan at. Atsaydı da bizim kaleci de zaten çıkartırdım, Pickford'u koyardım.
Two added minutes has been indicated.
Hadi Bernard'dan Kvaratskhelia. Oğlum Kvaratskhelia yine mi seni foul yapayım ya? Ağlama istiyorsun kardeşim. Ya yürü gidin ya. Tam kontrol taktaydık. Direkt oynuyorum. Hiç değiştirmeyeceğim valla. Hadi. Hadi. Hadi gelin.
With a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Hadi. Oğlum hadi koş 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 koş. Koşun lan. Ama havadan keşke atmasaydı ya. Yerden atsaydı alırdım. Ondan sonra kesin benim bu Ronaldo paytaktır. Ondan dolayı yakına gelirdim, şut çekerdim. Hop hayır. İyi ya. Tamam hadi hadi. Hızlıca geçsin. İleri gidin yadigarlarım. Şöyle düz vuracağım. Hop şöyle. Aha yanlış geldi ama tamam bir şey olmaz. Top bizde mi? Top bizde diye sıkıntı yok. Of. Ya yüzüne tokat atıyor şu. Yeter lan. Zıplıyorlar. Siz zıplayıver çekirge misiniz lan? Hayır. Oğlum. Yani bir free kick'ten yemediğin kalmışlar. Yese Pickford'u koyacağım ya. Valla bir de free kick olsa yese Pickford'u koyacağım. Taraftarlar Messi mi diyor lan? Taraftarlar bir şey diyor da. Hop şöyle o pazara. O pazar, uy, Van Dijk'ı pazara yollayıp iki ekmek al dedik ya, getirdik. Hop.
The attendance for this match was
Lan. İlk defa bir şut çekti sanırım. Adamların defans ama dörtlü defans oynuyorlar ya. Avantaja sahipler. Hadi Palmer. Hop. Şöyle koşacağız. Hadi hadi, kontrol atak fırsatımız var. Elimizden kaçtı. Kontrol atak fırsatı elimizden kaçtı. Hop. Şöyle hızlıca topu alalım. Aşağı doğru ileri vur. Cole Palmer'a da gelmez ya. Hop. Oğlum dedim pas atacak diye kaydım da boş yere kaydım. Bernardo Silva hadi ileri oyna. Hadi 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 hızlıca hızlıca Frank Ribery hadi. Hadi bak son dakikalar. Bari 3 gol atak berabere bitsin. Hadi. Oğlum bizim kalecinin hep suçu ha. Yürü lan. Neyse bak. Şükür et. Annedir. Pas atıp duruyorsun yoksa bir foul yapacağım var ya. Dünyanın kaç bucak olduğunu göreceksin. Şu ilerideki Frank Ribery'e oyna. Evet o. Ama hayır hayır hayır. Ya kaleci bak tut ki hızlıca maçı başlatak. Neyse böyle diyeyim. Biz de paslaşacağız lan. Hadi bakalım. Yani çek lan elini kolunu. Vallahi yapıştıracağım ha. Hop. Taç ver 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 hadi hadi. 84. dakikaya. Şimdi şöyle şuraya doğru atmış gibi yapalım ama bir yandan da hop. Şöyle hop. Lan çekin lan faul vallahi ya. İki kişi de almış. Hop. Tamam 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 tamam. Hayır. Tam da maçı %0 ihtimalle çevirebiliriz.
Two added minutes has been indicated.
Şimdi 90 artı 2. Yani 90 artı başka bir şey olsaydı anlardım. Bitti. Ben de bittim. Yani bu kalecinin daha ben ne diyeyim bu kaleciye. Neyse sağlık olsun. O zaman arkadaşlar video burada bitti. Daha fazla PES videoları için like atıp abone olmayı unutmayın. Ne olsunuz like'ınız aboneniz çok önemli. Durun gitmeden bari şunu da alayım.
Yani çok önemli. Lütfen like atıp abone olun. Ben de daha çok her gün daha bundan sonra bir 50 abone olursa ben düzenli olarak her gün video çekerim. Yani her gün işim olduğu zaman çekemem. Bir tane bunu alacağız. Bir tane ise diğerlerinden de bunlar çok pahalı değil milerdir? Evet, bunlar 5. Bende 5 yok. Bende 4 var. Şuradan ne alalım? Yani çok da güzel bir şeyler yokmuş değil mi? Yusuf Sarı'yı alırım. Çünkü benim de adım Yusuf. Yani adım Yusuf olduğundan değil, biraz da overall'u yüksek yani adamın. Bir tane de bu 5 değil midir değil mi? Evet, 4. Ahmet Kutucu 4. Bunu da aldık mı? Tamam. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle video için like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.